Evet, Sayın Cumhurbaşkanımızın işaret ettiği şekliyle çalışmalarımız gerek Ulaştırma Bakanlığımız nezdinde gerek Çevre Şehircilik Bakanlığı olarak biz de yürütüyoruz. Ee, ilk biliyorsunuz ÇED süreciyle başladık. Çevresel etki değerlendirme raporumuzu hazırladık. iki yüz tane bilim adamımızın katıldığı, e, bütün bu bölgedeki doğal yaşam alanından, e, doğal kaynakların, tarihi değerlerin, kültürel değerlerin korunmasına kadar, işte Karadeniz'den Marmara'ya akacak akıntıdan, e, buradaki ekolojik yaşamdan tüm değerlerimizi e, koruyarak ve proje içerisinde dikkate alınması gereken hususları derc ederek ÇED raporumuzu hazırladık ve yayımladık. E, akabinde yüz bin ölçekli çevre düzeni planımız, yine beş bin bin ölçekli uygulama imar planlarımızı da e, hazırladık ve askıya çıkardık. Vatandaşlarımızın itirazı oldu ve itirazların hemen hemen yüzde seksenine yakınını karşıladık. E, karşılamaya çalıştık e, ve e, süreci karar verdiğimiz şekliyle yürütmeye gayret gösteriyoruz. Örnek bir şehircilik olacak. Yani İstanbul'umuzun, e, boğazımızın korunması dışında İstanbul'umuza katma değer sağlayacak, değer katacak e, Kanal İstanbul projesine e, kararlı bir şekilde devam ediyoruz. E, ve her türlü etkiyi, gerek çevresel etkiyi, gerek e, oradaki kültürel yaşamı, yabani yaşamı, su kaynaklarını, depremsel etkisini hepsini e, ayrıntılı bir şekilde etüt ediyor ve bu çerçevede projelerimizi yapmaya gayret gösteriyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın da açıkladığı gibi inşallah e, yaz aylarında e, temelini atarak Kanal İstanbul projesini başlatacağız ve vatandaşımıza her verdiğimiz sözü tuttuğumuz gibi Kanal İstanbul projesini de yaparak hem İstanbul'umuza e, marka değerine marka katacak, değerine değer katacak, e, rezerv alanlarıyla İstanbul'un dönüşümüne katkı sağlayacak, toplanma alanlarıyla, Ar Ge alanlarıyla, üniversite alanlarıyla e, hem bölgeye hem ülkemize e, değer sağlayacak projemizi de gerçekleştireceğiz. E, ve eser üretmeye, eser siyaseti yapmaya da gördüğümüz projeleri bitirdiğimiz gibi inşallah e, daha önce yaptığımız tüm projeler gibi Kanal İstanbul projemizi de kararlı bir şekilde yapmaya devam edeceğiz. Ulaştırma Bakanlığımız bu süreci yürütüyor. E, bildiğim kadarıyla Ulaştırma Bakanlığımız köprüye ilişkin ihale sürecini de tamamladı. Artık orada sözleşme ve yapım e, sürecine ilişkin yaz aylarında da temel e, inşallah atılacaktır.
Temel dediğiniz yer yani su yolunun yapımı değil, köprünün yapımı.
Tabii tabii köprüyle başlayacak. E, köprü tabii o da Kanal İstanbul'un yapılabilmesi için üstünde biliyorsunuz köprülerimiz var. altı tane bildiğim kadarıyla köprümüz var. E, o köprülerin de yapılması gerekiyor. Yine e, e, oradaki ekolojik yaşamı birbirine bağlayacak ekolojik köprüler de var. Doğal yaşamı bozmamak adına. E, sonuçta bu e, yaşamın sürekliliği adına da bu köprülerin de yapılması gerekiyor. E, bu Kanal İstanbul projesinin bir parçasıdır. İşte inşallah oradan başlayıp e, altı sene içerisinde de e, projenin tamamlanması öngörülüyor. İnşallah o çerçevede çalışmalar yürütülüyor.